Böyle üstüne yığalım. Alan önden alan arkaya geçsin.
Üreticiden.
Vallahi üreticiden 1 TL karşılığında satın aldım. Aldığım ürünü de ücretsiz olarak ihtiyacı olan kişilere istediği kadar alması için hani yardımcı oluyorum. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Olabiliyorsak da ne mutluluk bize. İnşallah herkes bu zor zamanda elindekini paylaşırsa ne mutlu. Bu yaptığımız iyiliği, yani dağıtım şeyini Ramazan boyunca elimizden geldiğince arkadaşlarımız, eşlerimiz, dostlarımızın destek verdiğince Ramazan boyunca yapmaya çalışacağız. Umarım inşallah benim gibi birkaç esnafımız veya birçok esnafımız inşallah elindeki ürünü tüketiciyle paylaşırsa bu daha zor günlerimizde daha iyi olacak.
Allah razı olsun. Bize bile Finike'den işçi getirdik. Bize bir nasip oldu. Yani böyle insanlar yani teşekkür ettiğimizi söylüyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.